Şöyle kendini tazelemiş güzel bir nostaljik yolculuğa çıkmaya hazır mısınız arkadaşlar? Biliyorsunuz iki bin on dört yılında bir klasik olan Oddworld Abe's Oddysee isimli oyunumuzun remake'i New 'n' Tasty'yi oynamıştık ve büyük keyif aldık. Hem yeni oyuncular hem de retro kafacılar olarak. Ee, güzel tepkiler aldı. İyi de satış rakamlarına erişti ki iki bin on altı yılında Abe's Exodus, yani orijinal oyunun devamı remake olarak Oddworld Soulstorm olarak duyuruldu. Ancak duyurulmasının üzerinden çok uzun süre geçmesine rağmen defalarca ertelendi, ertelendi, ertelendi. iki bin on altıdan iki bin yirmi bire ve nihayet altı Nisan tarihi itibariyle Oddworld Soulstorm oyun severlerle P C ve PlayStation platformlarında, e, kavuştular diyelim. P C'de Steam'de bulamayacaksınız oyunu. Sadece Epic Store'da seksen liralık fiyatıyla, e, oyun severlerin karşısında. PlayStation kanadındaysa PlayStation Plus üyelerine PlayStation dört ve PlayStation beş üzerinde ücretsiz. Tabii PlayStation Plus üyesi değilseniz ve oyunu satın almak isterseniz dijital olarak da satın alabileceksiniz. Temmuz ayında ise şu anda sadece dijital olarak bulabileceğiniz oyunun kutulu versiyonu, e, raflarda yer edecek. Şayet koleksiyonuna eklemek isteyen, kutulu versiyonuna sahip olmak isteyen oyun severler varsa onların da haberi olsun. Efendim Abe's Exodus'un, yani yirmi iki yıl önce çıkmış olan oyunun remake'i dedik ama esasında, e, Oddworld Soulstorm zamanında geliştiricilere şöyle bir röportajları vardı. dokuz aylık süre vermişler devam oyunu için ve bu dokuz aylık süre nedeniyle, bu arada biz zamanında, daha doğrusu eskiden geliştiricilere daha fazla vakit veriliyordu, daha rahattılar, daha çok istedikleri gameplay mekaniklerini yapabiliyorlardı. Şimdi öyle değil, her şey basma kalıp oldu diyoruz ama bundan yirmi küsür sene evvel de geliştiricilere demişler ki dokuz ay vaktiniz var kardeşim, bu oyunun devamını yapmanız lazım. Ve bu dokuz aylık kısıtlı süre nedeniyle hem hikaye hem gameplay, e, oynanış mekanikleri bazında e, Abe's Exodus'ta tam olarak istedikleri şeyleri yapamamışlar geliştiriciler. Soulstorm'sa işte zamanında o yapamadıkları işleri, yani geliştiricilerin tam olarak vizyonlarını aktarmaya çalıştıkları oyun diyebiliriz. Yani baştan aşağıya bir remake var karşımızda. Sadece o zamanın oyununu ve hikaye akışı ve gameplay'ini yenilenmiş haliyle görmüyoruz. Yenilenmiş, e, oyun motoruyla görmüyoruz. Aynı zamanda mekaniksel anlamda değişmiş. Farklı sonlar olduğunda birazdan onları da aktaracağım. Farklı sonların işin içerisine eklendiği, oyunun lore'unun, hikayesinin genişletildiği bir yapıyla karşı karşıyayız. Zaten Soulstorm güzel bir sinematikle açılışını yapıyor. Hikayenin genişletildiği, Oddworld evreninin detaylandırıldığı ve bu detaylı dünyayı sunum olarak da aktarmak için epey çabalandığı rahatlıkla fark ediliyor. Az önce de söylediğim gibi oyunda farklı sonlar da mevcut. Yeni oynanış mekanikleri yanı sıra etraftan topladığımız ıvır zıvırlarla üretim yapabiliyoruz. Yeni crafting sistemi de eklemişler ve böylece kahramanımız Abe düşmanlarını bayıltan mayın ve benzeri silahlar geliştirebiliyor. Bu arada ben direkt girdim ama bilmeyenler adına kısaca bahsedelim. Ee, oyunumuz sinematik platform türü diyebileceğimiz bir oyun, Oddworld. Oyun dünyasında artık ölmüş, esamesi pek de okunmayan türlerden birisi diyebilirim zannedersem.
Gerçi ben böyle diyorum ama yakın zamanda da Little Nightmares iki çıkmıştı. Yine Limbo ve Inside gibi bazı indie oyunlar sırtlanmış durumda bu türü. Bir zamanlar işte Flashback'ler, Another World, orijinal Prince of Persia, M S DOS'tan hatırlayacaksınız. Heart of Darkness gibi yapımlar vardı bu kategoride. Oddworld'ün de aradan geçen yirmi yılın ardından yolculuğunu yenileyerek devam ediyor olması çok güzel bir değer bence oyun dünyası açısından. Dönelim tekrar oyunumuza. Oddworld Soulstorm'da toplamda on yedi bölüm var ve bin dört yüze yakın Mudokon. Bu Mudokonlar bizim kontrol ettiğimiz, e, ana karakterimiz Abe de bir Mudokon. Diğer Mudokonlar köleleştiriliyor e, ve biz Abe olarak diğer Mudokonları kurtarmaya çalışıyoruz. Ve az önce bahsettiğim o farklı sonları tetikleyen şey de kurtardığımız Mudokon sayısı oluyor. İyi son görmek için her bölümde yer alan Mudokonların yüzde seksenini kurtarmanızı istiyor oyun. Buna göre dört farklı, dört farklı son var. Beter veya berbat son, worst diye geçmiş. Çünkü bir de bad son var, kötü son var. İyi son ve final son olarak ayrıştırılmış. Oyundaki temel amacımız platform öğeleri ve bulmacavari engelleri aşmak ve Mudokonları kurtarmak. Abe etraftaki nesneleri lehine kullanarak düşmanları tuzaklara yönlendirerek ya da en kıymetli özelliği olan düşmanları zihinsel olarak ele geçirip onları manipüle ederek ilerliyor ve Mudokonları düştükleri esir hayatından çekip çıkarıyor. İlk oyunun remake'i yani New and Tasty'de kurtardığımız Mudokonlar bizi sadece takip ediyordu. Efendim dur diyordun, duruyordu. Git diyordun, gidiyordu. Bekle diyordun, bekliyordu. Hatta orada meşhur o ses efektlerini hatırlayanlarınız olacaktır. Ne diyor? Follow me. Okay. <laughs> Yapıyor böyle çok güzel ses efektleri vardı. Tabii ki o ses efektleri olduğu gibi Oddworld Soulstorm'da da e, yerini almış oyunun ikonik özellikleri nihayetinde bunlar. Ama kurtardığımız yoldaşlarımız biraz da sırtınıza yük oluyordu. Basit komutlarla bekle gel diye bölüm sonuna kadar gidiyorduk veya işte e, portallardan gönderiyorduk. Soulstorm beraberinde ise geliştiriciler Mudokonları oynanışın parçası haline getirmeye çalışmışlar. Kurtarılan yoldaşlar sadece karma skorunuza etki edip hikayenin sonunu değiştirmekle kalmıyor. Aa, e, artık oynanışta da kimi noktalarda bize yardımcı oluyor ve tek başımıza aşamayacağımız engelleri aşmamızı sağlıyorlar. Tabi bu oyunun her yerinde olan bir unsur değil. Oyun açıldıkça, ilerledikçe yer yer bölümlerin içerisinde serpiştirilmiş özellikler. Yoksa tek başınıza da ilerleyebildiğiniz bölüm tasarımları e, mevcut nihayetinde oyunun içerisinde. Zorluk olarak eski oyunları pek de aratmıyor Soulstorm açıkçası. Birkaç kez böyle deneme yanılma yaparak geçtiğim e, ve beni bayağı bir zorlayan bölümler oldu. Bu konuda aradığınızı bulacaksınız şayet eski tarzda e, zorluk bekliyorsanız. Ama tabii ki eski tarzda zorluk derken de oyunu biraz daha erişilebilir kılmışlar. Daha rahat kontrollere, daha rahat hareket kabiliyetine sahipsiniz. Deneme yanılma dedim ama zaten genel konsept de kayıt noktaları arasında deneme yanılma yaparak bir sonraki noktaya ilerlemek üzerine kurulu. Oyunda belirli kayıt noktaları dışında otomatik kayıt sistemi yok. Daha önceki oyunlarda olduğu gibi öldüğünüzde son kayıt noktasından başlayıp sil baştan engelleri kademe kademe aşmanız gerekiyor.
Görsel olarak gayet hoş duruyor ancak yeni neslin gücünü arkasına alan bir oyun diyemem açıkçası. Mesela PlayStation beşin e, teknik özelliklerinden tamamen faydalanmış bir oyun olduğunu söyleyemem. PlayStation beşte altmış F P S, F P S'te çalışıyor fakat aksiyon anlarında hep bir F P S düşüşleriyle karşılaştım. Bu beni şaşırttı biraz açıkçası. E, defalarca ertelenmiş olmasının sebeplerinden birisinde zannedersem bazı teknik problemler ve bu belki de jenerasyon geçişinin araya girmiş olması olabilir diye düşünüyorum. Ee, bazı yerlerde de efektler eh, biraz sırıtıyor e, dikkatli bakarsanız ama genel olarak Oddworld'ün o kendine has teması bu oyuna başarıyla aktarılmış. Birazcık DualSense kontrolcüsünden bahsetmek istiyorum. E, DualSense kontrolcüsünün e, oyun dünyasında çığır açacağına inanıyorum doğru kullanıldığı e, takdirde. Bence PlayStation beş veya Xbox Series X, adını siz koyun, yeni jenerasyonda hangi konsola daha çok yakın hissediyorsanız kendinizi. Geçtim kas gücünü, o konsolların görsel gücünü, yok efendim S S D'si, yok hızlı yüklenmesi, bunların hepsi bir kenara. Bence DualSense çok ama çok kıymetli bir değer olacak. Dediğim gibi daha e, iyi ve verimli bir şekilde kullanılırsa. Neyse efendim, DualSense kontrolcüsünde Adaptive Trigger özelliğinden faydalanılmış ama bunun dışında diğer özellikleri öne çıkaracak detaylar eklenmemiş kontrolcüye. PlayStation beşte ayrıca tanıtım videolarından hatırlayacaksınız bir özellik vardı. E, oyunlar içerisinde oyundan çıkmadan hemen içeride bulunan rehber özelliğiyle kısa klipler aracılığıyla geçemediğiniz noktaları e, geçmenize yardımcı olacak rehber niteliğinde mini klipler bulunuyordu. Bu oyunda bu özellik mevcut ama <laughs> bana sorarsanız bence hiç bakmayın, bu, bu tarz şeylere e, girişmeyin. Sonuçta oyunun alameti farikası zorluğu. Ek olarak ben oynadığım üç saatlik kısmıyla karşılaşmadım ama e, internet üzerinde gördüğüm makalelere bakacağım olur, bakacak olursak bazı bug'lardan bahsedilmiş. Hatta oyunda ilerleyişinizi engelleyen bug'lar bunlar. Oyunda e, mesela nedir? Abe'in boşluğa düşmesi gibi sıkıntılardan bahsedilmiş. Bu konuda da uyarayım. Olur ya, güncelleme vesaire falan e, bekleyebilirsiniz oyunla alakalı olarak. Daha stabil çalışması, e, P C kanadında bilmiyorum ama işte konsol kanadında F P S probleminden de bahsettim. Toparlayalım efendim. Abe's, e, Abe's Odyssey diyeceğim ya. Oddworld Soulstorm benim gayet hoşuma gitti. Zaten bu tarz oyunlar mumla arıyoruz, bulamıyoruz. Oyun dünyası yirmi sene içerisinde çok büyük çehresini değiştirdi. Ancak e, hem oyuncu kanadından o sadık hayranları hem de PlayStation tarafından da destek almışlar anladığım kadarıyla. E, destek alıp bu tarz oyunların hala devam ediyor olması, bu oyunların çıkıyor olması bence çok büyük bir nimet. Ee, az önce bahsetmiş olduğum üzere. Genel olarak beğendim. Ee, zaten PlayStation Plus'ta ücretsiz. P C kanadındaysa seksen lira fena bir fiyat değil. Ama derseniz ki ben pahalı buldum. Nihayetinde New and Tasty şu anda Steam'de on on beş lira gibi bir fiyata satılıyor. Ee, biraz bekleyip indirimde alabilirsiniz. Bazı yeni oyuncu arkadaşlar Soruyorlar yani girelim mi, oynayalım mı? Soulstorm'dan girmenizi tavsiye etmem çünkü yenilenen haliyle birlikte, yani New 'n' Tasty ile birlikte Oddworld'un evreni genişletilmeye çalışılıyor. Hikaye derinleştirilmeye çalışıyor. Eğer işin hikaye kısmını önemsiyorsanız ben olsam New 'n' Tasty'den başlarım. Ee, az önce bahsettiğim gibi Steam'de on on beş lira, PlayStation dörtte yalnız yüz yüz elli lira gibi fiyattan satılıyor halen. Ama o da zamanında yine PlayStation Plus'ta ücretsiz verilmişti. Belki ücretsiz olarak edinmişsinizdir. Ee, ben yeni oyunculara mutlaka New 'n' Tasty'den girmelerini tavsiye ederim. E, ardından beş tane oyun var. İşte Soulstorm'u da dahil edersek Strange Breath falan diye giden dört beş tane oyun var. Büyük ihtimalle geliştiriciler gelen talepler doğrultusunda e, diğer eski oyunlarını da kademe kademe remake yaparak oyun severlerle buluşturacak. Efendim, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım e, video sizin için yeterli açıklayıcılığa sahiptir. Önümüzdeki hafta bir başka video ile tekrar karşınızda olmak üzere. Varsa eğer Abe's Oddysee ile alakalı veya Abe serisi ile alakalı hatıralarınızı yorumlarda yazarsanız müteşekkir oluruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıklı günler.